Gidiyoruz.
Bakın şimdi arkadaşlar, Müberra ile beraber markete gidiyoruz.
Alacak mı?
Haydi. Gel Kadir. Haydi. Müberra.
Duyun.
Onları bırak, gelince alırsın. Hadi bırak onları.
Ya duyun.
Tamam, duyun. Arkadaşlar duyun. KadirCan bırak. Bakın arkadaşlar, KadirCan motoru
Anne tabii şunu tutsana tabii ben.
Benim motorumu.
çalıştıracak.
<laughs>
Tabii şunu tut tabii.
Baban ne tarafa gitti? <laughs> Kadir'in motoru değil.
Tabii şunu tut.
Ver bana ver.
Müberra. Çok soğuk değil mi?
Nerede kapağı bunun?
Kapağı sığmaz ki baba.
Bakın şimdi markete doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Çok soğuk değil mi Kadir? Üşüdün mü?
Ha.
Bereni kapat. Evet arkadaşlar, BİM'e doğru gidiyoruz. Ay burada çok güzel çiçekler var. Bakalım şimdi ne var ne de yok içeride. Markete girmiş bulunmaktayız.
Arabayı mı baba?
Burası güzel, sakin.
Al, al yine şunu.
Al bir tane KadirCan. He?
Dur.
Ah. Hoş buldum, sağ ol. Gel Müberra. Gel KadirCan. Gel bakalım. Müberra gel gel. Bakalım markette neler var. Sevdiğimiz bir şeyler var mıymış?
Mesela
Makarna.
tavuk.
Ne?
Anne.
Yumurta. Ne o? Ha?
Bu mu bu mu?
Hiçbiri.
Yani bu mu bu mu?
Ben hiçbirini içmediğim için.
Tamam, hiçbirini içmedin ama beni seç.
Kızılay.
Bence de. Niye? Çünkü Kızılay, hani alıyoruz ya Kızılay'ı.
Evet.
Kızılay'a para gidiyor.
Evet.
Kızılay da o paralarla beraber şey yapıyor.
Ne?
Yardım ediyor insanlara.
Hmm, gel Müberra. Geç Müberra. Geç bakalım.
Baba.
Geç geç.
Baba biz bir daha alırken sırf Kızılay'ın içine alalım.
Gel.
Neden biliyor musun? O Kızılay'ın içine alırken Kızılay'ın içine
Baban yine bir şey buldu bakalım. Hayır. Bilmem, alalım. Alalım. Burada bizim
Havlular bizim yetmiş dört lira.
nerede?
Bunlar bizim de yetmiş dört lira.
Bak burada yirmi dört T L Cem.
Çok uygun.
Ne o?
Tuzlu fıstık. Ama yemem ben.
Kaç lira?
Kuşluk tuzlu.
yirmi dört T L. yirmi dört buçuk.
Yiyecek mi?
Yok. Gel Müberra. Gel bakalım bu tarafta ne var.
Arkadaşlar tutucu
<laughs> Gel, gel annem. Koskoca arabaya bir tane çekirdek koyduk bakın. Değil mi KadirCan?
Bakmayın.
Gibi arkadaşlar.
Bakmayın.
Abi bir tane alabilir miyim?
Sende ne var Müberra?
Ayabilirim.
Yok.
Ha? KadirCan gel. Gel Müberra. Bakalım bu tarafta ne var? Gel annem gel.
Arkadaşlar yumurta.
Evet yumurta. Gel bu tarafa. Gel KadirCan. Gel mi bu? Tuz değil o şeker. <laughs> Ne onun adı?
Ha.
Onun adı ne?
Çatal.
Tuz de bakayım.
Tuş.
<laughs> Yerim ağrısı.
Arkadaşlar.
Aferin size.
Gel Müberra.
Şuraya
Ne? Evet yasak. Gel Müberra. Gel Müberra gel.
Arkadaşlar şuraya yiyeyim.
Yasak. Kötü. Gel. Gel bak babam burada ne bulmuş. Gel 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 gel. Gel anne. Aa Cem kaç numara bunlar? Kaç? Kırk. Bunlar güzel ayak ısıtır Cem. Müberra. Gel bak. Bakalım sana göre var mı annem? Aha sana göre bunlar var. İstemez misin?
No.
Evde giymek için.
No.
He KadirCan.
Annem Müberra bunu ne yapsın? Müberra'nın ayağına, Müberra'nın ayağına büyük olur.
Sana. Sana ben ev terli aldım Kadir.
Evet, şimdi Müberra'nın ayağına büyük olur.
Ha, bunların fiyatı neymiş?
Çocuk ev ayakkabısı yüz altmış dokuz T L'ydi.
Bunlar da iki yüz on dokuz T L. Gördün mü?
Arkadaşlar anneciğim bakın ben ne buldum.
Büyük bir şey. Ne buldun? Ne var orada anne? Ne?
Anahtar.
Hani bu mu?
Yok.
Ne?
Yok.
O davul o. Davul. Çal bak. Çal bakayım. Çitos yemeği <laughs> Yiyeceğin ağzını.
O benim.
Tamam senin.
Baba da seninki.
Bak böyle küçük bir bebek.
Bak.
Çok da güzelmiş. Aha devirdik. Böyle kaldıralım. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Görüşürüz.